Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Ee, Sîretu Hâtemi'n Nebiyyîn kitabımızın altmış beşinci dersiyle tekrardan buradayız. Bugünkü konumuz yine Mekke'nin fethinin devamıyla alakalı olacak. Başlığımız merhametun la melhametun. Merhametun la melhametun. Yani merhamet günü bugün savaş günü değil manasında. E, melhameye e, savaş manasında lahmden geliyor zaten. E, çünkü hani savaşta etler birbirine değiyor. Ondan sonra sıcak ortam e, yakınlaşılıyor ya, o açıdan böyle bir ifade kullanılmış. وَلَمَّا مَرَّ سَعْدُ بْنُ عُبَادَةَ بِأَبِي سُفْيَانَ فِي كَتِيبَةِ الْاَنْصَارِ. Daha önceki derslerimizde anlattığımız üzere Ebu Süfyan Peygamber Efendimizin emriyle bütün e, Tugayların geçeceği yola bırakılıyor ki Müslümanların o gücünü, heybetini kabullensin, görsün, inansın. İşte Sa'd bin Ubade'nin ketibesinin, Tugay'ın geçeceği vakit, değerli kardeşlerim, Sa'd bin Ubade Ebu Süfyan'a diyor ki El yevme yevmul melhame. Bugün savaş günüdür. El yevme tustahallul hurme. Bugün haram olan şeyler helal olacak. Yani sizin kanınızı dökeceğiz. El yevme ezellallahu Kureyşen. Bugün Kureyş'i Allah zelil etmiştir. Felemma hâzâhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ketibetihi. Ne zaman ki Peygamber Efendimizin ketibesi, yani o yeşil giyinen ketibe, sadece gözleri göz, gözüken Tugay geçeceği zaman, o hizaya geldiği vakit Ebu Süfyan şeka ileyhi zâke Ebu Süfyan. Ebu Süfyan bu durumu peygambere şikayet ediyor. İşte Sa'd bin Ubade buradan geçti ve şöyle şöyle dedi diye şikayet ediyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz diyor ki Elem tesma' ma kâle Sa'dun? Kâle ya Resulallah lem tesma' ma kâle Sa'du. Da Ebu Süfyan böyle konuşuyor. Sen Sa'd'ın dediğini duymadın mı? Kâle ve ma kâle. Sa'd ne demiş ki? Kâle keza ve keza. İşte anlatıyor. Festenkara Resulullahi mekalete Sa'din. Peygamber Efendimiz Sa'd'ın bu sözünü inkar ediyor. Yani inkar ediyor derken böyle bir şey söylemesi doğru değil diye söylüyor. Ve kâle ve diyor ki belil yevme yevmul merhame. Tam tersi. Bugün melheme değil, savaş değil, merhame. Merhamet günüdür. El yevme yu'izzullahu Kureyşen. Bugün Allah Kureyş'i zelil değil, aziz kılacaktır. Ve yuazzimullahul Ka'bete. Ve Kabe'yi yüceltecektir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve arsele ila Sa'din. Ve hemen değerli kardeşlerim Sa'd'i çağırtıyor. Ve Feneza'a minhu'l liva'e. Sancağı ondan, ondan alıyor. Tugay komutanlığını ondan alıyor. Ve defa'ahu ila Kays'in ibnehu. Hem ona bir ceza vermek hem de tam olarak onun gönlünü kırmamak için ondan alıyor, onun oğluna veriyor. Değerli kardeşlerim. Kays, Kays bin Sa'd bin Ubade. Ve ra'a enne liva'e lem yahruc an Sa'din iz sara ila ibnihi. Aynen. Zaten sancak kendisinden çıkmıyor. Oğluna e, gidiyor değerli kardeşlerim. Bir diğer başlığımız munaveşatun qalile. Munaveşe de dediğimiz gibi çatışma. Uzaktan biraz daha böyle ufak tefek sürtüşmeler değerli kardeşlerim. Kaliletun az buçuk böyle sürtüşmeler oluyor. E şöyle ve kânet munaveşetun kaliletun beyne Safvan ibn Umeyyete ve İkrimete ibn Ebi, Ebi Cehlin. E, Safvan bin Umeyye ile İkrime bin Ebi Cehil değerli kardeşlerim. Bir de Suheyl bin Amr ile ve beyne ashabi Halid bin Velid. Halid bin Velid'in arkadaşları arasında bir sürtüşme yaşanıyor. Ve usibe minel müşrikine nasun qaribun min isney aşara racul. Müslümanlardan kimseye bir şey olmuyor ama müşriklerden yaklaşık on iki kişi isabet alıyor. Thummen hezemu, tabi yeniliyorlar. Halid bin Velid onları yeniyor orada. Ve kana Resulullah kad ahide ila umaraihim minel muslimine. Peygamber Efendimiz kendi Tugay komutanlarına emretmişti. Hine yedhulune Mekke'te, Mekke'ye girecekleri vakit Ella yukatilu illa men katelehum. Onlara demişti ki sadece sizinle savaşanlarla savaşın. Siz kendiniz kimseyi öldürmeyeceksiniz, savaş başlatmayacaksınız. Evet, tathirul harami minel evthani vel asnam. Şimdi vakit ne vakti değerli kardeşlerim? Mekke'nin, Kabe'nin putlardan tamamıyla arınma, temizlenme. Tathir, temizlenme, minel evthani, putlardan vesenin çoğulu, bir de asnam, sanamın çoğulu yine aynı manada. وَلَمَّا نَزَلَ رَسُولُ اللّٰهِ وَاطْمَأَنَّ النَّاسُ. Ne zaman ki Peygamber Efendimiz değerli kardeşlerim ne yaptı? Ee, bu işlerin hepsini rayına koydu ve insanlar artık mutmain oldu. Gönülleri e, sükunet buldu. Haraca hatta ca'el beyte. Evet, çıktı ve bir eve geldi. Fata, e, Kabe'ye geldi değerli kardeşlerim. Fatafe bihi. Kabe'yi tavaf etti. Ve fi yedihi kavsun. Ve elinde bir ok değerli kardeşlerim. Ve havlel beyti ve aleyhi selâsümi'etin ve sittûne sanamen. Evet. E, Kabe'nin etrafında değerli kardeşlerim yaklaşık üç yüz altmış tane de put var. Feceale yata'anuha bil kavsi. Elindeki okla o e, putlara e, vuruyor değerli kardeşlerim. Onları böyle e, deliyor. Ve yekul ca'el hakku ve zehaqal batil. Evet. Hak geldi, batıl batıl zahik oldu. Yani yok oldu. İnnel batile kâne zehuka. Zira batıl Evet değerli kardeşlerim, hakkın karşısında duranlar yok olmaya mahkumdurlar. İsra suresi seksen birinci ayet. Kul ca'el hakku ve ma yubdi'ul batilu ve ma ya'ud. Evet, yani hak geldiği zaman batıl ne yapabilir ki? Vel asnamu tetesaqatu ala vucuhiha. Peygamber Efendimiz bunu bu ayetleri okuyarak, okları da o putlara vurarak, onları yere devirerek yüzüstü düşürüyordu. Ve ra'a fil Ka'beti as-suvara ve't-temâthile. Kabe'nin içinde de yine aynı şekilde e, bazı suretler, yani heykeller, timsaller vardı. Fe emara bis-suvari ve't-temâthili fekusiret. Peygamber Efendimiz emrediyor hepsinin yıkılmasını değerli kardeşlerim. El yevmu yevmu birrin ve vefain. Peygamber Efendimizin ifadeleri zaten net ortada. Bugün e, iyilik bir iyilik demek değerli kardeşlerim. Ber, bu e, ber kara parçası demek. Ber bahrin karşısında, bir su'un karşısında kötülük demek. E, kötülüğün karşısındaki su manasındaki bir iyilik demek. E, bur ise e, buğday demek değerli kardeşlerim. Yani ifadeler önemli. Onun için e, B kesrelidir. Bir iyilik, bur, buğday, ber ise kara parçası. وَلَمَّا قَضَى tavafahu. Peygamber Efendimiz ne zaman ki tavafını bitirdi, da'a Uthman ibn Talha. Osman bin Talha'yı çağırıyor. فَأَخَذَ مِنْهُ مِفْتَاحَ الْكَعْبَ. Peygamber Efendimiz Kabe'nin anahtarını ondan alıyor. فَفُتِحَتْ lehu ve Kabe'nin kapısı, kapısı onun için açılıyor. Ve dehale ve Kabe'nin içine giriyor. Ve kana kad talaba minhu'l miftaha yevmen qabla en yuhacira ila'l Medineti. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmeden önceki gün anahtarı ondan istemişti zamanında. فَأَغْلَظَ لَهُ الْقَوْلِ. O zaman Osman bin Talha Peygamber Efendimiz'e çok ağır sözler söylemişti. وَنَالَ minhu ve nâle minhu demek değerli kardeşlerim yani onu incitecek sözler söylemişti. فَحَلُمَ anhu. Peygamber Efendimiz bunu e, hatırlatıyor bir nevi. Bu e, gerçekleşiyor hülmünde. Ve kâle ya Uthman ve dedi ki ona لَعَلَّكَ تَرَى هَذَا الْمِفْتَاحِ. Sen bu anahtarı görüyorsun değil mi? Yevmen biyedi. Ona o zaman öyle demiş. Ey Osman, sen şu anahtarı bir gün benim elimde göreceksin. Ada'uhu haythu şi'tu. Ben bu anahtarı kime versem ona vereceğim. Peygamber Efendimiz sanki o gün bu günleri hayal edercesine fehalume anhu yani e, bu cümleleri kuruyor. Sen bir gün sen bu ağır sözleri bana söylüyorsun ama bu, bugün bir gün gelecek bu anahtar benim elimde olacak ve ben kime vermek istersem ona vereceğim. فَقَالَ لَقَدْ هَلَكَتْ قُرَيْشٌ يَوْمَئِذٍ وَذَلَّتْ. Osman bin Talha diyor ki izen o vakit yani Kureyş demek ki helak olmuş olacak, zelil olmuş olacak diyor. فَقَالَ بَلْ عَمِرَتْ وَعَزَّتْ يَوْمَئِذٍ. Bu sözleri hatırlatıyor Peygamber Efendimiz bunun üzerine ve diyor ki ben ona dedim ki hayır, o gün Kureyş e, imar edilecek, izzetli olacak. Ve vakaat kelimetuhu min Uthman ibn Talha'te mevki'an. Yani bu Osman bin Talha'ya bu kelime hani derler ya oturuyor. Hani e, e, yer ediyor manasında. Ve zanne enne'l emre seyasiru ila ma kâle. Ve aynen e, Peygamber Efendimizin dediği şeye e, işin döneceğini düşünüyor değerli kardeşlerim. Felemma haraca minel Ka'beti. Ne zaman ki Kabe'den çıktı Peygamberimiz, kâme ileyhi Ali ibn Ebi Talib. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali onun önünde hemen kalkıyor. Ve miftahul Ka'beti biyedi, Hazreti Ali'nin elindedir. E, Peygamber Efendimizin elinde pardon sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem icma' lenel hicabete ma'as sikayeti. Peygamber Efendimiz diyor ki bize hicabet ile sikayeti birleştir. Yani fekâle Resulullah eyne Uthman ibn Talha? Osman bin Talha nedir? Hicabe ve sikaye değerli kardeşlerim Kabe'nin hicabe muhafazası, örtüsüyle alakalı. Sikaye de su verme hacılara bu görevler. Fedu'iye lehu, çağrıldı. Fekâle hâke miftahuke ya Uthman. Al sana anahtar. El yevme yevmu birrin ve vefa. Bugün iyilik ve vefa günüdür. Huzuha halideten talideten. Bu anahtarı ebediyete kadar. Talideten yani e, dededen işte babadan oğula geçecek şekilde, miras kalacak şekilde bu anahtarı alın diyor Peygamber Efendimiz. La yenza'uha minkum illa zalim. Ancak zalim olan sizden alacak bu anahtarı diyor. Kısacası Peygamber Efendimiz bu adeti de bozmuyor. Bütün kötü adetleri bozuyor ama güzel var olan adetler, işte hacıların sulanması, işte Kabe'nin muhafazası, anahtarı gibi meselelerde değerli kardeşlerim, ee, Peygamber Efendimiz bu adeti bozmuyor ve eski sahibine geri veriyor. Eski sahibi Peygamber Efendimiz'e zamanında yine aynı şekilde zulmetmiş olmasına rağmen. Evet değerli kardeşlerim, El İslamu dinu tevhidin ve vahdetin. Bu, bu başlığa geçmeden önce dersimizi bitirelim. Bir sonraki e, dersimizde bu başlığı işleyelim inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.